Başladık mı? Şu an iyi, güzel. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tarık. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugünkü inceleyeceğimiz ürün D J I Tello. Şimdi hemen sizlere bir kutu açılımını yapalım. Sonra geri gelelim. Evet, kutu bu. Hemen kutu açılımını da yapalım. Yani kutunun içerisinde neler çıktığını sizlere göstereyim. Şöyle bir tane yumurta kabı çıkıyor arkadaşlar. Ardından içerisinde belgeler, faturalar var. Tabi bunlar pek önemli değil. İlgini çekeceğini sanmıyorum. Evet, yumurta kutusunu açıyor. Yumurta kutumuzu açıyoruz. Bir adet şöyle D J I Tello drone. Burada bir adet batarya girişi mevcut. dört tane pervanesi var ve yan taraflarında da pervane korumaları var. Ağaca veya ne bileyim duvara vurduğunuz vakit kanatlar direkt kırılmasın diye. Hemen şöyle içerisinde artık bu hani ekmek mi kattılar, bozulmaması için mi pek anlamış değilim ama şöyle bir tane jel çıkıyor. Bu da böyle içerisinde yuvarlak gibi bir şey. Hemen ardından bir adet batarya çıkıyor arkadaşlar. bin yüz miliamperlik Fulimax markalı bir batarya çıkıyor. Bunda toplam uçuş süresi on beş, on üç dakika. Hemen şurada Q R kod var. Bu Q R kodu okutarak orijinal bataryanın sitesine gidebiliyorsunuz. Satın alma sitesine. Hemen içerisinden bir adet şöyle halk diliyle Samsung, teknoloji diliyle micro U S B bir adet, bir adet şarj kablosu çıkıyor arkadaşlar. Hemen ardından içerisinde yedek pervanelerin olduğu bir adet paket çıkıyor. Kutu bu şekilde. Onun haricinde hiçbir şey yok. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi drone'un şöyle kutusu şu şekilde gösterebilirsem Allah. Kutusu bu şekilde. Siz zaten az önce kutu açılımını gördünüz. Ben şimdi tekrardan sizlerle birlikte tekrardan açacağım. Şöyle yumurta kabı bir tane şey var. Karton kutusu var zarar gelmemesi için. İçerisinde bir tane kablo çıkıyor. Zaten az önce gördünüz. İçerisinde şöyle bir e, jel parçacıklı top mu diyeyim size. Aynen top çıkıyor. Bu ne işe yarıyor derseniz işte ürünün artık neyse bozulmamasına mı yarıyor, rutubeti mi engelliyor, ne yapıyorsa öyle bir şeyler yapıyor. İçerisinde yedek kanatları çıkıyor. Ardından bataryası çıkıyor. Batarya drone'a takılı gelmiyor. Çünkü drone'a takılı gelirse buradaki beyaz kutu onu almıyor. Size hemen ürünün teknik özelliklerini anlattım. Batarya üç nokta sekiz voltluk bir batarya arkadaşlar. Hemen bataryayı sizlere şöyle göstereyim. bin yüz miliamperlik bir tane batarya. Ben odak yaptım tam emin değilim ama az önce zaten kutu açımda gördünüz. yüz miliampere sahip bir tane bataryamız var ve toplam uçuş süresi rüzgarsız havalarda veya ne bileyim hava kusuru olmadığı sürece on üç dakika. Tabi rüzgar o süre biraz daha azalıyor. Zaten siz de ekranda görüyorsunuzdur, e, çekimlerini. E, Wi-Fi üzerinden telefona bağlanıyor. Bir uygulaması var. Oradaki uygulama üzerinden yönetiyoruz. Kutunun içerisinden kutunun içerisinden kumanda çıkmıyor. E, kumandayı ekstra satın alabiliyorsunuz. iki yüz T L bir farkla ki zaten drone yedi yüz elli lira. iki yüz lira daha verip bir milyara tamamlamak, tamamlamak isterseniz kumandayı da iki yüz T L'ye ekstra alabilirsiniz ki kumanda almanıza gerek yok. Eğer PlayStation'ınız varsa evde DualShock, Bluetooth üzerinden gibi kumandanız varsa elinizde Bluetooth'la çalışabilen, zaten drone tüm Bluetooth'la Bluetooth'a sahip konsolları destekliyor.
Yani illa telefondan kontrol etmek zorunda değilsiniz. Evinizde bir PlayStation veya ne bileyim bir Bluetooth oyun kolu varsa her türlü her türlü kullanabiliyorsunuz. İçerisinde Wi-Fi dört sinyali arkadaşlar. Toplam uçuş süresi demiş olduğum gibi on üç dakika. Tabi bu rüzgarsız hava koşullarında geçerli bu on üç dakika. Maksimum yüz metre mesafesi var. Ki bu yüz metreye pek bakmayın çünkü yani hava bu. İlla ki ufak tefek de bir olsa bir esintiler var böyle ufak tefek. Yani o yüzden yüz metreye ben tavsiye etmem ki şahsen bir denemem olmuştu yüz metre. Bunu da görüntülerini şuradan görebilirsiniz diyeceğim ama işte bunun tek sıkıntısı şu. Hani mesela telefonda içerisinde bir S D kart yeri yok haliyle telefon Wi-Fi üzerinden direkt kayıt yaptığınız vakit telefonunuza gidiyor. Yani bu yüzden kopuklukları da olabiliyor ki şahsen ben bizzat yaşadım. Şimdi ürünün üzerinde toplam dört tane kanat ve dört tane koruma ile geliyor. Ürünün üzeri metal. Şu Tello yazan kasası metal. Şu an odak yaptım bilmiyorum ama. Ee, bir adet ön tarafta kamerası bulunuyor. Kamerası yedi yüz yirmi piksel, yani bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi p'lik bir yedi yüz yirmi piksellik bir çözünürlüğü mevcut. Kameramız beş megapiksel arkadaşlar. Yanında bir adet bildirim ledi var. Yani bu işte şarj olurken rengini gösteriyor. Şarj olup olmadığını gösteriyor. Veya ne bileyim çalışır durumda olup olmadığını gösteriyor. seksen iki derecelik bir görüş açısı var. Yani şöyle düşünün. Gözünüz yüz seksen görüyor. Bunun öyle bir yer düşün. Yani şu kadarını görebiliyorsunuz drone'un kamerasında. Drone'un görüntülerini canlı ve anlık bir şekilde telefon veya ne bileyim kumandanın üzerinden izleyebiliyorsunuz. seksen gram bir ağırlığı var. Yüksekliği dört nokta bir santimlik bir yüksekliği var. Genişliği ise yani şuradan şuraya dokuz santim, dokuz nokta iki santimlik bir genişliği mevcut. Derinliği ise dokuz nokta ikiymiş. Yani büyük ihtimalle şu içerisinde batarya konulacak yeridir. Siz bunu tabi şu an net göremiyor olabilirsiniz ama fonksiyonlarına gelecek olursak otomatik iniş kalkış e, fonksiyonları mevcut. Bir tane gimbal özelliği olan bir tane kameramız var. Gimbal özelliğini unutmayın çünkü gimbal özelliği işinize bayağı yarıyor. Yani rüzgar hafif böyle sarsılmalarda görüntünüz sarsmıyor. Gene net bir görüntü görüyorsunuz ve sarsmayan bir görüntü görüyorsunuz. Bu yüzden gimbal çok önemli. Bir tane drone gibi e, kameralı hava araçlarında gimbal çok önemli. Yani gimbal olmazsa bir sıfır geride oluyorsunuz. Altında ise iki adet sensörü mevcut. Bunlar da otomatik iniş kalkış gibi özellikleri sağlayabiliyor bu sensörler. Dosya format olarak da telefonunuza M P dört formatında kaydediyor. Gayet boyutu da düşük aslında. Yani on dakikalık uçuşunuz maksimum otuz kırk megabayta denk geliyor. Yani o yüzden aslında iyi bir drone. Şimdi drone artı eksi yanlarına gelecek olursak drone gayet iyi. Eksi yanlarından birisi içerisinde bir adet bataryayla geliyor ve bu da yani total on dakikalık bir uçuş mesafesi var. Bu on dakikalık uçuş mesafesi gerçekten az. Şimdi yüz metrelik bir uçuş mesafesinden bahsediyoruz. Yani yüz metre yukarıya kaldırabilirsiniz veya yüz metre ileriye doğru da gidebilirsiniz. Bu arada iki tane modu var. Hızlı ve yavaş modu.
Ee, yavaş modunda sanırsam en hızlı gidebildiği beş kilometre hız. Hızlı modunda ise on beş kilometre hızla gidebiliyor drone. Ki bunu böyle denize yakın seviyede yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü rakım arttıkça tabi rüzgarlar da arttığı için sıkıntı çıkabiliyor rakımı yüksek olan yerlerde. Genellikle böyle şehir içi veya ne bileyim kuytu diyeyim ben size, kuytu gibi bir yerde çekim yapacak olursanız gayet iyi bir drone. Yani fiyatına göre gayet iyi bir drone. Çünkü hani beş yüz T L'lik bir drone'dan bahsediyoruz. Böyle iki üç bin T L'lik bir drone değil. Evet, yani drone'u iki üç gündür kullanıyorum. Siz zaten ben anlatırken çekimlerini görmüşsünüzdür. Drone bu şekildeydi. Almak isteyenlere tavsiye eder miyim? Eğer başlangıç drone ve yani görüntü kalitesi iyi olsun diyorsanız tavsiye ederim. Bunu alabilirsiniz. Eğer ben biraz daha ucuz ve görüntü kalitesini önemsemiyorum diyorsanız şurada bir tane daha drone var. Ee, Preo marka drone. Onun da incelemesini şuradan izleyebilirsiniz. O hem uygun fiyatlı hem de yeni başlamak isteyenler için gayet uygun bir drone. Onu da kartlar bölümünden izleyebilirsiniz. Dur, nerede oluyordu? Hani şurada kartlar bölümünden izleyebilirsiniz. Evet. Bu böyle bu bu böyle ne ya? Bu, bu video böyleydi arkadaşlar. Bu video biraz kısa gibi oldu ama yani drone anlatılacak özellikleri bu kadar. Havada takla atabiliyor. Yani bu özellikleri de mevcut tabi de. Fazla kullanacağınızı sanmıyorum. Zaten bu videom böyleydi. Bu videoda D J I Tello drone'u inceledik. D J I Tello marka drone'u inceledik arkadaşlar. Drone gayet iyi. Almak isteyenler alabilir. Uygun fiyatlı linki de aşağıdaki açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.